F7 bakalım. Evet, kayıt çalışıyor <laughs> sonunda. Daha demin video çektim. Evet, daha demin video çektim. Ve ne oldu biliyor musunuz mu? Tahmin edin, kayıt almamışım. Görüyorsunuz, bunu yaptım. Sonu tekrar böyle olacak. Hemen gözünüzün önünde rebirth atıyorum. Evet. Merhabalar, ben Ece. Bugün sizlerle beraber güç Tycoon oynuyoruz. Buzu seçeceğim. Ben daha demin buzu yaptım için. Ağır oluyor ya. <laughs> Ağır geldi. Hatta alev mi alsam? Daha demin buzu aldım. Bu sefer alev mi alsam? Alevle beraber yeni güncellemeler gelmiş. Yeni şeyler gelmiş. Ben de bayağıdır oynamıyorum. Ama 7. Rebirth 3 puanım var. Can çalmayı biraz arttıralım. Sağlığı arttıralım. Şunu basalım. Can çalmayı bir tane daha basalım. Şimdi oyunumuz uzun amacı bildiğiniz normal klasik Tycoon'lardan ama biraz değişik şeyler olabilir ve bu bana geliyorsa yerim. Biz boş çocuk değiliz ha. Daha demin çektim. Ay, buzu komple bitirdim daha demin gördüğünüz gibi. Kayıt almamış. Kayıt alma tuşuna bastım. Almamış. Şimdi kontrol ede ede korka korka yapıyorum. Bu çok kötü bir şey. Tüm enerjimle girdim, tüm şeyimle girdim ama attı. Tekrar yapmak zorundayım. Hiç istemiyorum çünkü bir kere bitirdim hani artık kaç 7 kere 8 kere bitirmişim oyunu. Etraftaki şeyleri toplayarak daha hızlı gelişebilirim. Hadi 10 numara fightlar döndü ya. Bu ping olayının sorununu ben biliyorum. Gözünüzün önünde de durdurayım şunu. Ne haber? Evet, kaç? 3 KP. Alev çarını ilk defa oynayacağım. Alev karakterini. Neden? Neden? Öyle işte. Yeni geldi. Love Katana. Katana güzel olabilir ya. Böyle ateşli ateşli. Normal katana lan, lavla alakası yok ya lan ama. Bizi kandırıyorlar abi. Ah, şunlar gibi olabiliyorsunuz bu arada. Şu yukarıdakiler gibi. Tabii ki de olacağız biz de. Amacımız bitirmek. Daha deminki videoyu çok üzülüyorum ya. Efsane fightlar döndü.
Yani bir kere de aklıma şey gelmiyor ki kontrol etmek amına koyayım. Şimdi geldi. Şuna gidelim, saldıralım. Zaman, abi zaman çok güçlü bir şey. Zaman güçlü bir çar ya. Dronlar bu arada bu oyundaki en güçlü şeyler olabilir. Neden dersiniz? Abi adam peşini bırakmıyor ya. Ben öldüm. <laughs> Şimdi dronlar devam ediyor. Ben ne yaptım anlamadım çünkü. Can çalabilirim vurdukça. O benim avantajım. Zaman da ölmüş. Al. Görmüyorum seni lan hadi. Şaka yaptım. Öleceksin. Zaman asası, zaman kapısı, zaman barajı. Kaçabiliyor muyum lan böyle? Selamün aleyküm. Ne haber? Adam seni kurtarmaya gelmiş işte, ne güzel. Bu arada ilk benim yaptığım gibi silahları almayın. Ben size hızlı hızlı göstermek istiyorum. Lav topu şöyle top atıyor. Şöyle magnum var. Magnum mu ne işte. Lav atıyor. Ben shift lock açarak yapıyorum. Daha güzel. Gel lan buraya. Zaman. Al bunlar hediyem. Bunlar daha başlangıç. Al bunu. Olmadı. Biri gelip bunu öldürmezse bir şey bilmiyorum. Ve geldim. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Adamın canı az. Ben niye böyle mal oynadım? Kendimden nefret ettim. Aptalca öldüm. Ah, zıplayamıyorum, zıplayamıyorum, zıplayamıyorum. Dash atıp zıplayabilirdim oraya. Senin özelliğini kullanarak geldim. Lav katana. Ben dışarıda çıkarım ki. Yeter ki bana lazım olan kişi ol. Bütün özellikleri attım adama. Hadi bakalım. Kaç. Noob geldi. Noob geldi. Tepenin kralı. Tabii ki de. Biraz daha gelişip geliyorum, bekle. Alamadım işte para, görüyorsunuz.
Mal gibi oynamamın sebepleri var. Bu arada oynadığımda şurada killerim gözüküyor burada. Yeniden şey yapmam param. Ben az kill almışım lan. Onlar ya fight çıkmamış ya da ben fight'a katılmamışım. Burada en sevdiğim özellik, burada petiniz var. Peti alabiliyorsunuz buradan. Pet size ekstra can geliştiriyor. 50. Ananı vurdum. Yumruk mu lan bu? Alev yumruk. Büyük parça tık. Parçanın birinci bölümü. Bakaz. Ben size hızlı göstermeye çalışacağım. Ama biraz eğleniriz. Eğlenelim. Nav topu mak mak hadi. Al şunu. Yumruk atıyorum. Drone menziline girin. Hepiniz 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 hepiniz. Salma. Ya eyle çıkabiliyor mu? Ay, ışık bu muymuş oğlum? Ben de ışık güçlü bir şey zannediyorum, ismi falan var diye ya. Öf. Ben ışığı yerim ki. Görüyorsunuz. Kolay. Ha, bu arada siz gidip buradaki kapıyı alırsınız. Yani buradaki kapıya girerseniz kendi karakterinize dönüşeceksiniz. Galiba yanlış hatırlamıyorsam da şeydi. Buna bu kim lan? İlk defa gördüğüm bir karakter ama olsun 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 olsun. Hop kaçtım zannettin değil mi? Oo bak. Bunu da ye. Seninle uğraşamam oğlum, sen kaçamam. Beni zaman boyutuna kapsediyor ya abi. Hiç sevmiyorum şu zaman olayını. Öldüm. Ya daha demin ölmedim, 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 ölmedim. Sabah. Hani en az bir kere iki kere, en fazla bir kere iki kere öl. Lan oğlum hadi ya şu alt. Ne haber? Şu altı da göstermesi olmuyor. Bu arada şurada da reklam gibi bir şey var. Oyuna katıl. Anlamadım. Obi gibi bir şeyse ben yokum hobilerde ya. Parkur sevmiyorum. Tepenin kralı nasıl bunlar oluyor ya? Tepenin asıl kralı geliyor. Evet pantolonum yok. Çok mu gözüne çarptı?
Bir şey diyeyim mi? Zaman bizden daha hızlı gelişiyor. Yani benim amacım gelişmek değil ki. Benim amacım sizi eğlendirmek. Kendimi eğlendirebilmek. İlk amacım o. Ondan sonra işte gelmek böyle bir yeri yapmak. Şöyle şunu alalım bak. Hop hemen avatarımız göstereyim, evet. Daha deminki gibi artı 130 can aldım. Bu arada buz daha çok can veriyormuş. Yok. Buz da aynı. Sepetim yok biraz. 3 katlı. 3. katta bitiyor. 3. katın en üstünde en güzel şeyler var. Çok hoşunuza gidecek. Savaş esnasında falan en aktif kullanabileceğiniz şeyler onlardır. Aktif kullanamazsanız da yani kullanabileceğiniz en iyi kartlar onlardır. Kaç. Zaman bize öfkeli. Zaman bize intikam alır ya. Karanlık ne haber kanka? Bak ayıp etti, ayıp etti, ayıp etti. Ben sadece yanına durmaya geldim. Bana targetlanmayacaktın güzelim. Birim. Ya bak zaman şeyi çok sıkıntılı bir şey. Zaman olaylarına girişmeyin arkadaşlar lütfen. Lütfen lütfen ölün. Çok ölüyorum ya abi. Dandik adamlar daha dandik ya. Keşke onu orada video çekmeye devam etsin. Bundan sonraki oynayacak oyunu isterseniz tavsiye edebilirsiniz. Avatar CC ya. Üf, sal beni. Alalım şunu hemen şuradan. Yeni özelliğimizi alalım. Alev taşı mı? Ateş topu gibi bir şey olabilirmiş bu. Bam amına koyayım. Bunları da al, bunları da al, bunları da, bunları da, bunları da. Bu yavşakta da aynı özellik var. Öl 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 öldü öldü öldü. O öldü, kaçırıyor. Bu arada niye bu kadar kötü oynuyorsun derse, daha demin ben daha iyi oynuyorum. Videodayken bir şey oldu. Volkan bekçisini al. Dandikine bir şey ya.
Ben bunun yanına durunca enerji falan mı alıyorum? Güç falan mı alıyorum? Bana yani millete mi saldırıyor? Bana saldıranlar mı saldırıyor? İlk defa kullandım içer. Gel. Petleri bazılarınki çok güzel, bazılarınki çok dandik. Vallahi şey oluyor ya. Mesela Sans'ınki Sans kendi karakteri. Gel. Burada var mı biri? Zaman avcılığı evet bitti. Ben fight atmıyorum aga. Orada ben biraz aptalca şey yapıyorum ya. Hani diyorum ya zaman benden daha hızlı gelişti. Ben size silahları göstereceğim de silahlar alıyorum. Üçüncü kat alacağız. Üf. 125 mi şu 300 uf. Baya para lazım. Çok para lazım çok. Robux şeyler olmaz. Ya dronlar iş yapıyordur ya. Bedava kim hayır der. Mesela. Mesela volkan bekçisini şuraya koysam. Kapı arkasına vuramıyoruz bu arada. Belirli bir miktar veriyor. Miktar derken bölge. <laughs> Aa, boğazım ağrırken de yapamıyorum ya. Magma çivileri. Magma çivilerine bakmak isterim. Bir şey ima etmedi yani. Zaman mesela oyunu bitirdi. Ben hala orada burada takılıyorum. Ya da zaman ne yaptı biliyor musunuz? Oo, sıfıra basmak çok uzun sürüyor ya. Kolay gelsin. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bir envanter düzeni çekelim. Mesela bak nasıl mı? Dronlar başa gelsin. Karanlık alev yerine alev topu alsın. Alev yumrukları atsın. Hatta volkan beşlisi kalsın. Katana yerine. Kıvrım barajı. Karanlık zaman büyüsü. Kıvrım baraj. Alev topu. Alev topu yerine bu. Lav ateşi. Volkan bekçisi. Sim çiviler.
Bence böyle daha iyi. Bence. Sizceyi bilemem. Atalım. Bunlar o kadar gitmiyor. Bombalıyorum adamı belki. Bak benim kapım var. Senin var mı? Yok ya. Neyse, gök gürültüsüne uzaklaşalım. Karanlık var. Karanlık ne haber? Kanka. Bu adam ne mi alalım? Ben güvenlikleri unuttum. Evet, güvenlik var bilmediğiniz üzere veya. Ölünce envanter gitmiyor. Bunu sabahtan beri fark etmişsinizdir. Liburu. Liburu mantıklı bir şey mi? Ananı avradım. Lav Katana'yı yedek bırakacak. Lav Katana'yı yedek bırakabilir mi? Garanti. Petimizi de yanımıza anam. Çok öldüğüm için kusura bakmayın ama yani bir yerden sonra sıkılıyorsun, biliyor musun? Çünkü aynı şeyi tekrar yapmak zorundasın. Güç parça, süper parça. Bu çok güzel bir şey. 200, dur, kaç lira lazımdı? 250 yani lazım, biraz fazla lazım. En üst kata geldik, yani son kata geldik ya, orada 10 numara şeyler var. Tepenin kralı Magma Çiviler Laps. Yapıştır. Hah. Şu ikisini al, şu ikisini al, al. Korumaya çalıştığın adama bile hasar veriyorsun. Neredesin? Çok iyi kaçıyor ya. Bak uf. Öleceksin.
Sen öleceksin diye neler açtım hadi ya. Ama gidip de başkasını ölürsen senin kafatasını sikerim. Ya içeri girme, içeri girersen ölürsün. F1 ile mi kapatılıyor, F2 ile mi kapatılıyor benim yanım şu aktif gözüken şey ya. 100K bırak. Bak tekte 100K. İksir peti boş. Alın almayın, sizin keyfinize kalmış ama bitirmek için almak zorundasınız. Boş para yani, böyle basıyorsun da. Seni tatmin edecek bir şey değil. Öyle diyeyim. Şu arada şu, bu arada şu arada değil. Şu ara bu arada. Ben bunları nasıl açtım mesela? Tamam. Bunların da bir kaydı kapatmadım değil mi? Şunları nasıl kapatacağız lütfen? Hayır gözükmüyor da. Bakayım kaydı kapanmış mı? Kayıt. Hello. 20 dakika. 2,5 milyon. Görüyorsunuz. İlk şunları yapalım. Şunu en son göstermek istiyorum. 10 numara bir şey. Güvenlik. Güvenlik daha demin bana ateş eden şeyler bunlar. Bu ve şöyle yukarı gidelim. 150 bin mesela. Şunu alınca şu yukarıda hani bir şeyler dolaşıyor ya. Hemen gidelim ya. Tık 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 tık. Atladı. Aha. Beleşkil. Vur. Bu arkadaş biraz mal ya. Harbiden. Ha bu arada yukarının çatısının kapısını kapatabiliyorsunuz şöyle. Kapattım mesela. Oba. Ve şu. Anam abi. Çok güzel bir şey. Mesela fırlat gitsin abi.
Öldü mü? Öldüm mesela. Neyse. Neyse neyse. Ben iyice bugünkü videonun sonuna geldim. Daha fazla böyle oyunlar oynamayı istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi bay bay. Bay bay.